Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size çok önemli dersler veren bir sureyi hikaye gibi anlatacağız. Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. Bir zamanlar kendini çok ama çok beğenen biri varmış. Hem insanlara kötü davranırmış hem de yardıma ihtiyacı olanları görmezden gelirmiş. Bu adam yetim çocukları hiç düşünmezmiş. Fakir ve aç insanlara da yardım etmezmiş. Hatta namaz bile kılsa sırf başkaları görsün diye yaparmış. İçinden geldiği için değil, sadece gösteriş için. Ne yazık bu şekilde namaz kılanlara, değil mi? Oysa Allah bizi uyarıyor. İhtiyaç sahiplerine yardım etmeliyiz. Paylaşmayı bilmeliyiz. İçtenlikle dua etmeli ve namazımızı dosdoğru kılmalıyız. İşte Maun Suresi bize bunları hatırlatıyor. Paylaşmak, yardım etmek, kalpten inanmak. İşte en güzel yol budur. Bu sure yetimlere, ihtiyaç sahiplerine ve fakirlere sahip çıkmayı, samimiyetle ibadet etmeyi ve bencil olmamayı öğretir. Unutmayalım, iyilik yapmak kalpten gelmelidir. Gelin şimdi hep birlikte Maun Suresini dinleyip öğrenelim ve Allah'ın bu güzel surede bize ne anlatmak istediğini her zaman hatırlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Era'eytellezî yükezzibu biddin. Fezâlikellezî yed'u'l yetim ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskîn. Feveylül lil musallîn. Ellezîne hum an salâtihim sâhûn. Ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâûn.